Ermek Rabbim Celle Celaluhu cümlemize nasip eylesin inşallah. Evet kıymetli izleyenler, nasip olursa işte Üstadımız Efendi Hazretlerimizle birlikte o namazdan bahsediyoruz ya, en az beş kere yönelmiş olduğumuz kıbleye, Kâbetullah'a, Beytullah'a ziyarete gidiyoruz. Nasip olursa efendim önümüzdeki günlerde umre yapacağız. Tabii uzun zamandır bu efendim ekranlardan görüşüyoruz. Sizlerle hasbihal yapıyoruz, sohbetleşiyoruz. E bir hak, bir hukuk tabii ki tahakkuk etmiş olabilir. Çünkü biz bir aileyiz. T V beş ailesi olarak. Bak ne güzel sohbet meclisleri kuruyoruz. Tabii nasıl bir hak hukuk tahakkuk etmiş olabilir? Benim de belki buradan sizi kıracak bir sözüm. Efendim istemeden de olsa gayri ihtiyari. Çünkü burası canlı yayın. Efendim konuşuyoruz, ediyoruz. Tabii mümkün mertebe Rabbimizin rızasına uygun konuşmaya gayret ediyoruz. Ama olur da kalbinizi kırmışsak, ama olur da hatalı bir şey söylemişsek, bir hak, bir hukuk tahakkuk etmişse, ben kendi payıma hepinize hakkımı ananızın ak sütü gibi helal ediyorum. Sizler de elbette haklarınız bizim üzerimizde vardır. Yerinizden tabii bulunduğunuz yerden söyleyebilirsiniz. Rabbim hepinizin yerini, adresini, ismini, cismini biliyor. Önemli olan zaten he, Mevla'ya karşı olan tavrımız, durumumuz. Sizlerin de bu kardeşinize haklarınız varsa helal ediyor musunuz? Hepinizden Allah razı olsun. Rabbim Celle Celaluhu kendi huzuruna kul hakkıyla çıkmaktan cümlemizi muhafaza buyursun. İnşallah Haremeyn-i Şerifeyn'e gideceğiz. Orada tabii Cennetül Mualla'da, Cennetül Baki'de binlerce sahabe yatıyor ve güllerin efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i de ne yapacağız? Ziyaret edeceğiz. Peki efendim, sizler de tabii mutlaka gitmek istiyorsunuz, arzu ediyorsunuz. Bunu söyleyince belki gönül telleriniz titredi. Ah dediniz, ah biz de olabilsek. Rabbim Celle Celaluhu gitmek isteyip de gerek maddi gerek manevi, gerek efendim imkanlar olmayabilir veya zaman bulamayabilir. Bütün kardeşlerimize gitme imkanları, fırsatları halk eylesin. Giden kardeşlerimize de tekrar tekrar gitmek Rabbim nasip eylesin. Pekala, sizler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme emanet, bana emanet üzere, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme söylemek üzere selam söylüyor musunuz efendim? Rabbim Celle Celaluhu bu selamlarınızı edebiyle, hakkıyla, oranın edeplerine riayet ederek Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tevdi edebilmek nasip eylesin inşallah. Evet inşallah dua edin, dualarınızdan unutmayın. Sizler buradan dua edin, bizler oradan dua edelim. Birbirimizi duasız bırakmayalım. Rabbim Celle Celaluhu selametle gitmek, selametle dönmek nasip eylesin. Döndükten sonra inşallah gene konuşuruz, sohbet ederiz. Hani derler ya, Bir yere gitti, gitmiş de gelmiş olana. Yediğin içtiğin senin olsun, gördüklerini anlat. İnşallah siz de bizlere öyle söylemiş kabul ederiz. Gördüklerimizi, yaşadıklarımızı anlatmaya gayret ederiz. Evet, Umre'den sonra tekrar görüşmek ümidiyle hepinizi Kabe'nin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.